Ne yapıyorsunuz siz burada?
Annemizi bekliyoruz. İşe gitti. Daha gelmedi.
İşe gitti. Gelir birazdan. Aç mısınız? Sen aç mısın? Dün çorba yapmıştım. Siz de gelin ısıtalım yiyelim birlikte.
Yoksa abla, biz burada annemizi bekleyeceğiz.
Sen de haklısın. Yabancıların evine girmek doğru değil, değil mi? O zaman şöyle yapalım. Ben ısıtıp çorbayı buraya getireyim. Birlikte burada yeriz, tamam mı? Tamam, geliyorum birazdan. Ayşe!
Çok mu seviyorsun çocukları? Ben pek düşkün değilim ya. Hatta bana ayak bağı gibi geliyor. Evde kedi besle daha iyi.
Hande Hanım niye geldiniz buraya? Bir şey mi söylemek istiyorsunuz?
Yo, akşam sohbeti. Sevdim seni. İyilik meleği misin sen? Herkese böyle koşturuyor musun?
Elimden geldiği kadar. Aç birine çorba vermek, kana ihtiyacı olan birine kan vermek bence iyilik değil. İnsanlık görevi.
Ne tatlısın ya. Ama hayatta senin de beklentilerin vardır. Mesela iki kaşık çorba dağıtıp Halil İbrahim bereketi beklemek gibi.
Hayat bana beklentisiz yaşamayı öğretti. Karşılıksız yaşamayı. Hande, açıkçası ben o gün hastaneye bir işim olduğu için geldim. Yani senin için ekstra bir çaba sarf etmedim. Yani kendi sağlığım için hatta kan verdim sana. Kendini bana karşı borçlu hissetmene hiç gerek yok. Senden bir beklentim de yok. Ayrıca benim evimi bulup gelen sensin. Yani senden nasıl bir beklentim olabilir ki benim?
Tamam işte ben de o yüzden diyorum arkadaş olalım diye. Arada sırada böyle görüşsek.
Ben bir çorba koyuyorum.
Ne oldu senin boşanma işi? Kavuşuyor musun özgürlüğüne?
Bu bana özel bir durum. Kusura bakmazsan eğer bununla ilgili hiçbir şey paylaşmak istemiyorum seninle.
Niye kusura bakarsam? Ferit seni boşayınca bana verdiğin kan heba olacak. İyilik meleği rolünde boşa çıkacak. Konağın kapıları sana kapanıyor Ayşe.
Sen her şeyi hatırlıyorsun.
Tabii ki hatırlıyorum. Unutmak kolay mı? Bana yaşattığınız acıyı nasıl unutabilirim ki? Ferit'i elimden alışını, arabadan gelinlikle rahatça inişini, Ferit'in seni öptüğü ilk anı, bana nispet yapar gibi aşık aşık her yerde dolaşmanızı nasıl unutabilirim ben? Keşke unutabilsem. Ama kolay değil. Olmuyor.
Sen oyun oynuyorsun yani. Ferit sence bir gün gerçekleri öğrenmeyecek mi peki?
Hadi git yetiştir. Git de ki Hande sana oyun oynuyor de. Her şeyi hatırlamış ama hatırlamıyormuş gibi yapıyor hala de. Git yetiştir, koş.
Senin ne doğruların ne de yalanların ilgilendiriyor beni. Defol git evimden. Ferit'in kalbine mi girmek istiyorsun? O zaman bu oyunlarından vazgeç artık.
<laughs> Ferit'in oyununa kanıp buraya kadar gelen kadın bana tavsiye veriyor. Ne güzel ya. Senin buraya gelmene sebep benim ben. Ferit'in bana olan aşkı. Asıl oyun oynayan sensin. Ölmeme bile izin vermedin. Niye? Çünkü sen kahraman olmak istiyorsun. Tek amacın Ferit'in gözünü boyamak. Beni ölümden kurtarırken içinden kıs kıs gülüyordun değil mi?
Yeter ya yeter. Ben kimsenin acısını sevinecek, gülecek biri değilim. Defol git buradan yoksa polis çağıracağım. Sen gerçekten bir hastasın. Senin tedavi ihtiyacın var. Yürü.
Ya kendi canından vazgeçmiş birini polis ne yapsın? Hapse tıkar beni. Kaçarım. Uykunda boğazlarım seni. Ölmek istemiyorsan defolup gideceksin buradan.
Hande ne yapıyorsun sen? Kendine gel kızım, kendine gel. Ne yapıyorsun? Tehdit etmek ne demek kızım? Sen bu evde ne arıyorsun? Bu ev basmalar ne ha?
Kendi adaletimi arıyorum ben. Sen ne arıyorsun? Beni savunmaya mı geldin? Hadi savun. Hep başkalarını savunuyorsun. Bana değer verdiğin var mı senin ya? Bir kere de benim yanımda ol anne. Bir kere benim yanımda ol. O senin kızın değil, ben senin kızınım. Bir kere de benim yanımda ol. Ben sizi şimdi burada baş başa bırakayım. Siz hatta anne kız oyun oynayın. Onun da annesi babası yokmuş ya, yazık.
Ayşe, kızım ne olur kusura bakma. Ben onu savunmak için söylemiyorum ama daha yeni bir rahatsızlıktan dolayı asla hamile kalamayacağını öğrendi. O yüzden sinirini kimden çıkaracağını bilemiyor. Sen de biliyorsun. Ferit'i takıntı haline getirdi. Kendinden vazgeçiyor. Ferit'ten vazgeçmiyor. Bu yüzden sen onun en baş düşmanı oldun. Ben senin yüzüne bakamıyorum kızım. Gerçekten utanıyorum, özür dilerim. Ama ben çok çaresiz. Ne olur onu affet. Affet Ayşe. Yürü Hande. Allah aşkına yürü.
Kalp Yarası ATV'de.